Hukuki süreci çok konuştuk ama bir kez daha sizin ağzınızdan son gelişmeler bağlamında bu süreci duymak istiyoruz. Doğrusu Avrupa Konseyi Bakanlar Konseyi'nin yeniden gündeminde işte pazartesi günü on beş Eylül'de bu tekrar on dokuz Eylül'e kadar geçen oturumlar sürecinde konuşulacak ve Türkiye e, olumsuz da yanıt vermiş durumda. Bir yıllık süreden de söz ediliyordu. Nedir bu süreç? Bu aşamaya nasıl gelindi? Doğrusu Avrupa Konseyi Bakanlar Konseyi'nin kararı ne anlama geliyordu? Türkiye buna karşı ne yaptı?
Evet, e, ağırlaştırılmış müebbet hapis cezası e, özellikle siyasi tutsaklar açısından ölünceye kadar e, cezaevinde kalma şeklinde uygulanıyor. Bu uygulama zaten aslında Sayın Abdullah Öcalan Türkiye'ye getirilmesiyle birlikte çıkarılan bir uygulama. İdamın kaldırılmasından sonra idam yerine getirilen e, bir infaz rejimi, ağırlaşmış müebbet hapis cezası. Biz e, o dönemde buna karşı hukuki bir mücadele başlattık. iki bin dörtte dayanan bir e, geçmişi var bu e, kararın, bu infaz rejiminin, ağırlaşmış müebbet infaz rejiminin. Ve netice itibariyle e, iki bin on dört yılında, Mart iki bin on dört tarihinde e, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi bizim tezlerimizi doğru buldu. Yani biz bu e, cezanın, bu infaz rejiminin e, ölünceye kadar bir kişinin cezaevine tutulacağı şeklindeki e, infaz rejiminin e, e, Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin e, işkenceyi yasaklayan üçüncü maddesine aykırı olduğunu ileri sürmüştük. E, insanlık onuruyla bağdaşmayan bir ceza olduğunu ileri sürmüştük ve mahkeme de e, bizi haklı buldu. E, bu yönlü bir karar verdi e, Mart iki bin on dört tarihinde. Bunun üzerinden tabii neredeyse on bir yıl geçmiş e, bulunmakta ama hala bu kararın gereği yerine getirilmedi Türkiye'de. Yani son dönemde özellikle iktidarın son yıllarında e, mahkeme kararlarını tanımama yaklaşımı farklı e, isimler üzerinden gündeme gelse de aslında e, bu kararları uygulamama, A H İ M, A Y M kararlarını uygulamama pratiği e, direkt Sayın Öcalan şahsında başladı, başlamış bir pratiktir aslında Türkiye'de. Geçmişte de Sayın Öcalan'ın e, yeniden yargılanması gerektiği şeklindeki e, kararı, Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'nin kararı yine Türkiye tarafından uygulanmamıştı ve o dönem siyasi gerekçelerle farklı e, pazarlıklar neticesinde uzlaşıldı ve Avrupa e, Konseyi'nin bu kararları e, uygulanmasını denetleyen kurumu Bakanlar Komitesi de e, gözünü yumdu ve o karar da uygulanmadı ama çok gündemde yer almadı. Yani bu yeniden meselesi ki hala bu karar geçerliliğini koruyor yani. Ama günümüzde yani güncel olan, önemli olan yani siyaseten de yine hukuki açıdan da e, En önemli karar budur. Yani umut hakkıdır. Yani bu kararın uygulanması gerekiyor.
Evet.
E, şimdi şuna da dikkat çekmek gerekiyor. Anayasanın doksanıncı maddesi var. Türkiye Anayasası'nın doksanıncı maddesi temel hak ve özgürlüklerde e, söz temel hak ve özgürlükler söz konusu olduğunda e, uluslararası sözleşmeler eğer Türkiye yasalarıyla çatışıyorsa e, uluslararası sözleşmeler üstündür. Yani böylesi bir normal hiyerarşisi de var. Yani
Evet. Peki tam bu bağlamda biraz önce dikkat çekici bir şey dediniz.
bir normal hiyerarşisi de var.
Bir Evet, e, dikkat çekici bir şey dediniz. Bir yanıyla e, Avrupalı kurumların Türkiye ile iki bin on dörtlerden sonra kararın yaşama geçirilmemesi için alttan sanki bir anlaşma yapıldığı, bir uzlaşma sağlandığı gibi bir durum var. Ama diğer taraftan da e, çok açık anayasa hükümlerine rağmen de bu kararları uygulamama var. Yani Avrupalı kurumların hukuki kararlarının yanı sıra e, esas itibariyle e, temel hak ve özgürlükler konusundaki siyasi kararları da hiçbir biçimde uygulanmıyor. Avrupa Birliği e, süreciyle bağlantılı olan noktalarda bile. Bunu nasıl değerlendirmek gerekir? Yani bu e, temel hak ve özgürlükler konusundaki yaklaşımlar aynı zamanda devletlerin e, kendi çıkar ilişkilerine mi kurban ediliyor? E, yoksa bu kadar uzun süre e, bu açık karara rağmen tepkisiz kalmayı nasıl değerlendirmek lazım? Bir yaptırıma e, başvurulmamasının e, ne anlama geldiğini e, belirtirsiniz. Nasıl yorumluyorsunuz bunu?
Yani maalesef e, temel hak ve özgürlükler, demokrasi, insan hakları, yani özellikle Avrupa Konseyi bu değerler üzerinden kuruldu. Üye ülkelerin e, bu standartların yükseltilmesi temel görevi, temel sorumluluğu e, Avrupa Konseyi'nin e, ve kurumlarının, yani bir bütünün. Ancak e, maalesef e, Kürtler söz konusu olduğunda ya da işte Sayın Öcalan söz konusu olduğunda e, bu ilkeleri ayaklar altına alabiliyorlar. Ya da mesela bu, bu ilkelerin ihlal edilmesini e, görmezden gelebiliyorlar. Bunun çok bariz örneklerini yaşadık. Özellikle son yıllarda çok daha bariz örneklerini yaşıyoruz. Sayın Öcalan'la ilgili hiçbir karar uygulanmadı. Yani Avrupa İnsan Hakları Sözleşmesi'nin birçok e, ilkesi ihlal edildi. E, geçmişten bu yana, uluslararası komplodan bu yana biz uluslararası anlamda hukuksal mücadele yürütüyoruz dediğimiz gibi e, bu kararların hiçbiri uygulanmadı ve e, yeteri düzeyde bir tutum sahibi olmadı. Yani bunu e, dediğimiz gibi daha çok çıkarları, siyasi hesaplar e, ön planda tutuldu. Bu e, yani Kürtler söz konusu olduğunda ya da Kürtlerin e, önderleri söz konusu olduğunda bu yaratılan istisna hal Türkiye açısından genel bir hale dönüştü. Artık Türkiye'de genel itibariyle e, kararları tanımama, kararları uygulamama eğilimi gelişti. E, bugün ana muhalefete dönüp de e, ya da e, yargı kararları diyelim ki uygulanmıyor ya da toplumsal muhalefetin geliştiği e, farklı kişilere dönük de e, bu kararların uygulanmaması hali genel bir hal al, almaya başladı. E, bu noktada yani dediğimiz gibi e, bu e, sıkıntı, yani bu yaratılan, geçmişte de biz hep buna dikkat çekiyorduk. Bu istisna hal yaratılma, yani yarın öbür gün Türkiye'nin başına bela olacak, bir bütünen herkes bununla muhatap olacak, bu hukuksuzlukla muhatap olacak diye uyarıyorduk. Genel itibariyle diyelim ki o dönemki ana muhalefet ya da diğer muhalif partilerin e, çok gündemine almaması, e, bugün kendilerinin de aynı hukuksuzlukla yüz yüze kal, kaldıklarını mesela ortaya koyuyor zaten. E, o, o açıdan buna karşı, yani bu hukuksuzluğa karşı, e, bu hukukun uygulanmaması e, yaklaşımına karşı herkesin e, ortaklaşması gerekiyor, tepki göstermesi gerekiyor. Kaybedilen yerde önce aramak gerekiyor bir şeyi. Yani Kürtlere dönük, Kürtlerin işte önderlerine dönük kararların uygulanmaması haline de sen ses çıkarmazsan sıra sana da gelir ya da bu hukuksuz hal e, genel hal haline gelir.
Evet.
Yani e, buna karşı herkesin e, duyarlı olması, en azından bundan sonrası açısından sesini yükseltmesi gerektiğini düşünüyoruz. Yani maalesef e, şu anda yargı bir e, aparat olarak kullanılıyor mevcut iktidar tarafından. Yani yakın zamanda e, bu hafta içerisinde e, ana muhalefete dönük e, bu kayyum kararları ile ilgili direkt yürütmenin başı şunu söylüyor: işte yargı tan yargı kararlarını tanımamazlık hukuk devletine kafa tutmaktır. E, bu kafa tutmayı zaten yıllarca Kürt, Kürtlerle ilgili olarak siz yapıyorsunuz yani. Yani bu kararları uygulamayarak, yani hala uygulamama tutumunu sürdürerek, madem öyle e, yargı kararlarını uygulamak gerekiyor. Yargı, e, buyurun buradan başlayalım. on bir yıldır uygulanmayan bir karar söz konusu Umut Hakkı ile ilgili, Sayın Öcalan'la ilgili.
Bu Umut hakkı e, esas itibariyle hiçbir şekilde uygulanmadı. Dikkat çektiniz buna ama geçtiğimiz yıl Ekim ayında, yirmi iki Ekim'de Devlet Bahçeli grup toplantısında çıktı. Bazı e, belirlemeler yaptı. P K K kendini feshetsin, e, diğer taraftan silahla sussun, silahlar bırakılsın. Sayın Öcalan'a dönük umut hakkını da tanınması gerektiğine ve aynı zamanda gelip mecliste konuşmasına da dikkat çekti. Yani siyaseten atılmış e, farklı ve yeni bir adımdı. Aradan da bir yıl geçti. Bu konuyla ilgili Devlet Bahçeli'nin o dedikleriyle kalındı. Onun ötesine, bir adım ötesine giden tek bir şey yapılmadı. Siyaseten söylenmiş o sözü de değerlendirmenizi isteyeceğim. Bunun gereğinin hukuken yerine getirilmemesinde devam eden ısrarı da soracağım. Ona rağmen niye bir ısrar var? Üstelik e, devasa bir sorunu çözmek için e, Sayın Öcalan'ın uzatılan eli havada bırakmayıp e, gereğini de yerine getirmesine rağmen hala bu yaklaşım niye devam ediyor? Bu ısrarcılığın altında ne var sizce?
Evet, Sayın Bahçeli mevcut e, iktidar ortağı aslında, yani kendileri de böyle tanımlıyor. İktidar tarafından da çoğu zaman bu temelde tanımlanmış. Yani bu çağrısı sadece kendisinin şahsi bir çağrısı değil, böyle ele almak lazım. E, bu çağrıya, yirmi iki Ekim'deki bu çağrıya Sayın Öcalan hemen sonrasında cevap verdi. Yani koşulların sağlanması durumunda çat, e, savaş ve çatışma zeminini e, siyaset ve hukuk zeminine çekecek e, yetkinliğe sahibim, güce sahibim dedi ve nitekim bunun gereğini de yaptı. Yani bugüne kadar e, neredeyse bir yıl dolmak üzere bu sürecin üzerinde Sayın Öcalan tek taraflı bir şekilde inisiyatif alarak e, süreci bura, buraya kadar getirdi. Yani ancak e, bu Sayın Bahçeli'nin yirmi iki Ekim'deki açıklamasındaki o e, çağrının gereği yerine getirilmedi. Yani Sayın Öcalan üzerine düşeni yaptı. Yani bir bütünen artık yapabileceklerinin de e, sonuna gelindi. Yani bu koşullar açısından söyleyelim. Çünkü yapabileceği, e, rolünü oynayabileceği koşullar söz konusu değil. E, yirmi iki Ekim'deki çağrıya da artık e, gereği yerine getirilmesi gerekiyor. Sayın Öcalan rolünü oynayabilmesi için e, umut hakkı, o umut hakkından kasıt özgürlüğüdür aslında, yani Sayın Öcalan'ın özgürlüğüdür. Yani bu söylenmişti. Sayın Öcalan bunun gereğini yaptı. yirmi yedi Şubat çağrısını yaptı. Parti kongreyi topladı, e, feshetti. Yani silahların e, e, yakılması töreni de gerçekleşti. Tüm bu adımlar atılmasına rağmen e, bu sürecin ilerletilmesi açısından Sayın Öcalan yani baş müzakerecidir. Yani bunun rolünü oynayabilmesi açısından e, sağlanması gereken özgürlük koşulları konusunda hala bir adım atılmış değil. Yani bunda e, tabii bu şunu da gösteriyor. Mevcut e, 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 halde yani bu sürecin sürdürülmesi noktasındaki samimiyetini de ortaya koyuyor mevcut iktidarın. Yani Sayın Öcalan bu kadar adım atıyor ve süreci ilerletmek istiyor olmasına rağmen koşullarında dahi, yani baş müzakereci rolüyle rolünü oynayabilmesi, müzakereyi yürütebilmesi açısından e, gerekli olan koşulların e, sağlanmasında dahi adım atılmıyorken ki e, dediğimiz gibi yani hukuki bir zemini, meşru bir zemin olmasına rağmen yani e, bu noktada adım atılmıyor, ısrarla adım atılmıyor, e, diretiliyor. Bu tabii ki e, sürecin sürdürülmesi noktasındaki tutumlarını ortaya koyuyor. Yani bu e, mevcut iktidarın e, yaklaşımını ortaya koyuyor. E, bu konuda adım bir an önce artık adım atılması gerekiyor. Yani bu Sayın Öcalan'ın e, özgürlüğü koşullarının sağlanması, e, bu sürece olan inancı da toplumda bu noktada ciddi e, zaten e, sıkıntılar var. Yani bu toplum da bu sıkıntıları görüyor. Bundan kaynaklı e, bu sürece dahil olma noktasında da e, yani hükümetin, iktidarın, yani Sayın Öcalan'a dönük güven noktasında zaten bir kuşku yok, bir sıkıntı yok.
Kaygılı.
Ama mevcut iktidarın niyetine dair e, çok ciddi kuşkular var. E, hükümetin bu yönlü adımlar atması e, sam, samimiyet açısından da, yani insanlarda, toplumda güven yaratma açısından da olumlu bir adım olacaktır. Ama e, bir türlü bu noktada adım atılmama noktasına diretiliyor. Ki tekrar söylüyorum, yani meşru e, hukuksal bir zemini de olmasına rağmen yapmıyorum. E, o açıdan bir an önce bunun yapılması gerekiyor. Bu adımların atılması, Sayın Öcalan'ın özgürlük koşullarının sağlanması gerekiyor. E, ki e, bu karar boyutuyla e, Avrupa Konseyi'nin de sorumluluğu var. Yani Sayın Öcalan'ın özgürlüğü sadece bir kişinin özgürlüğüyle ilgili kişisel bir mesele değil. Sayın Öcalan e, Kürt sorununun çözümüyle birlikte Türkiye'de e, ve Orta Doğu'da, hatta dünyada bir etkisi olacak e, bir çözüm geliştiriyor. Demokratik toplum ve barış süreciyle birlikte gerçekten var olan sorunlara, kangrenleşen sorunlara e, bir çözüm olacak bir umuttur.
Peki.
Yani bir barış umududur. Sadece Kürt-Türk ilişkileri açısından değil, bir bütünen yani Orta Doğu'daki çatışma zeminlerini ortadan kaldırma açısından e, büyük bir umuttur.
Bundan da önemli diyorsunuz.
Bu umudun yeşerebilmesi, büyüyebilmesi açısından e, Avrupalı ülkelere de sorumluluk düşmektedir. Yani ki bu çözümün gelişmemesi durumunda e, olumsuz yansımalarını Türk, Avrupa ülkelerinin tamamı da görüyor. Yani bu savaşın derinleşmesi, çatışmaların derinleşmesi kendileri de kendilerini de birebir etkiliyor. Bunun da farkında olmaları ve Sayın Öcalan'ın özgürlüğü noktasında daha net bir tutum sahibi olmaları gerekiyor. Yani bu karar zemininde Avrupa Konseyi Bakanlar Komitesi zaten siyasi bir organ. Ee, dış, yani üye ülkelerin dış temsilciliklerinden, daimi temsilciliklerinden oluşuyor.
Tam burada şunu sorayım isterseniz Sayın Dinç.
Yani bunların hani yaptırım vesaire onlara girmeden Türkiye üzerinden bir baskı oluşturmaları gerektiğini, diyalog üzerinden bu uygulamasının noktasına teşvik edici bir rol oynamaları gerekiyor.
Sayın Dinç. Şunu da